Lütfen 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 lütfen. Anam anam. Oha! Evet, tekrardan Bedwars oynuyoruz. Bugün hilelerin açık olduğu bir server'a girip orada Bedwars oynadım. Hileleri avladım. Evet, birazcık kolay oldu. Evet. Arkadaşlar buradaki amacımız bizim hile avlamak değil mi? O yüzden e, acilen karşıma bir hile çıkarman lazım. Evet, birazdan göreceğiz. Bakalım hile çıkacak mı karşımıza? Ki büyük ihtimalle çıkacak çünkü bu serverda hileler serbest. Oh my. Acaba biz de mi açsak? Evet, haritanın e, yakınlığı <laughs> bayağı bir yakın olduğu için o yüzden otuz iki otuz iki blok buraya yeterlidir ya. Şöyle direkt. Bu arada bu da hile olabilir bak. Cape Mape almış ama güvenmiyorum. Bakayım hile misin sen? Yok değilsin. Neden hile değilsin? Hile aramaya devam. Hile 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 istiyorum. O bir dakika. Rich misin lan yoksa sen? Elmas kılıcın olabilir. Ay demir kılıcın olabilir. Oo lan oğlum bu adamın yatakta ne böyle lan? Neden böyle bir yatak kapladın sen? Bana cevap ver. Amına. Hile olsan saldırdın evlat. Tamamdır. Oo bir dakika, ben bunu nasıl kıracağım? <laughs> Allah kahretsin. Merhaba. Oo bir dakika, vurdu bana. Hop. Pu. Lan oyunu niye bıraktın? Şuradan bir tane artık kazma almanın zamanı geldi. otuz demir verdim ya, yani lanet olsun ya. Ne oldu? Ne yapıyorsun sen? Ya ama hile olacaktın sen. Of of of. Oğlum bu İspanyollar böyle hareketle bir de yatağını açık bırakmış ya. <laughs> Allah kahretsin, gel kır diyor bildiğin. Arkadaşlar burada kamera çok mu küçük ya? Birazcık büyütebilir mi istersiniz? Ne dersiniz? Bence bir tık daha büyütelim. Şöyle iyi, aynen. Bak bu kesin hile arkadaşlar. Bu yüzde yüz hile. Gel buraya hadi. Hadi ağzıma sıç benim lütfen.
Bu ne küfürdür arkadaş?
O hile değil ya. Allah kahretsin seni. Neden bu kadar kötü olmak zorundasınız lan? Lan oha hile. Oha oha gerçekten hile çıktı. Allah kahretsin. Oha dur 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 birazcık daha araştırma yapacağım arkadaşlar. Deney. Aa geliyor geliyor hile hile. Oha. Evet, hile öldürmem için bana bir yay gerekli ama bak yaylı hile ağzına sıçarız. O yüzden birazcık altın toplayacağım. <gasps> Oo turuncu buraya gelmiş lan. Hayır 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 hayır. Evet, yatağımı kaplamam lazım çünkü bu benim ağzımı kırar büyük ihtimalle. Aa, orada base'inde alışveriş yapıyor. Hilenin götünden ok atarsak acaba düşer mi aşağı? Deneyeceğiz. Düştü düştü düştü. Hadi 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 hadi. Bu hile arkadaşlar, oklayarak alacağız. Yapacak bir şey yok. Birazcık oklayacağım. Bak bak. Deliye bak. O kafası döndü. Ah ah ah. Ana. Lan. Beyler hileler bu kadar kolaysa niye hile kullanıyorsunuz ya? Ben oo bir dakika, bu da geliyor. Bu hile mi acaba? Hile olduğunu test ediyoruz şimdi. Vurduk. Aa sekmedi hile. Hile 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 hile. Buradan bana birazcık da ok verse evlat. Çok güzel. Aa geliyorum geliyorum, bekleyin beni. Atamadık. Attık. Bak sekmiyor. Ağzına sıç. Kaçıyor. Aha, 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 tamam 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 tamam, güzel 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 güzel. Kazmam yok, lanet olsun. Dur bunu böyle kıracağım.
Demek ateş topları çok güçlüymüş. Abi benim suçum yok. Kazmayı neden otuz demir yaptınız ki ya? <gasps> Yatağını kırdı. Ağzını kırdımının. Düş lan aşağı. Sen ateş topu aldın ya. Ben sana... Aa, almamış. Bir dakika golünü pleyeyim. Bakın arkadaşlar şimdi. Hop. Wow! Selamünaleyküm. Atladım, blok koydum, atladım, birazcık çıktım, üste çıktım. Aşağı atladım, vurdum. Vurdum kritiği. Tamam, şurayı kapatma zamanı. Uf, tamam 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 öldü öldü öldü. Kırdık kırdık. Of, güzel vurduk kritiği. Şuradan yandan osurduk bu kafasına. Kritiği vurduk. Hadi oğlum ey işte. Tamam şimdi kim kaldı? Mavi. Mavi hile olabilir, o yüzden birazcık dikkatli oynamam lazım. Oo kardeşim. Sen hile olsaydın yatak kaplamazdın bir kere. O yüzden sen hile değilsin. O yüzden sana rahat davranacağım. Ah, bir, bir savaşa gireceğim bununla. Bu büyük ihtimalle hile değildir ama. Oo değil değil kardeş. Ya şuradan da bana güzel bir demir verirsen güzel bir alışveriş yapacağım, inanıyorum. Puh, yirmi sekiz demir ne? Aa, bloketi koyduk mu? Oo, sümüklü seni. Hile aramaya devam arkadaşlar. Tam gaz hile aramaya devam bu işi. Hilelere ölüm. Lan kamera buradaydı, pardon. Ya artık ben hileyle kapışmak istiyorum ya. <laughs> Bunları kanmayın lütfen. Oo bir dakika. Bak şöyle bir şey yapacağım. Turan taktiği. <laughs> Gel seni kolayca alacağım ve buradan defolup gideceğim. Hile avlamaya devam, tamam mı? Benim adım Redexit. Gel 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 gel. Oha sen de bir hilesin lan. Sekmiyorsun sen. Havalara vuruyorsun, bana işliyor birader. Hızlı hızlı yatak kırmaya devam ediyorlar. Acaba hile mi var? Hayır kaçamayacaksın. <laughs> Hayır benden kurtulamaz. Ya lanet pislik. Bak öyle engeller koyarak beni atlayacağını mı sandın? Benden kurtulamayacaksın. Gel buraya. Oha. Oo bu hile değil ama çok iyi oynar. Lan ne yaptın sen manyak herif? Anam. Oy öl tamam. Ya beni boşuna kovalattırdın gerçekten. Lan osursam öleceksin zaten. Ne öyle hareketler yapıyorsun bana. Kafasını zorla. Of. Hayır hayır ölmek iste. Oh. Devam. Hile aramaya devam arkadaşlar. Evet pes etmek yok. Hileleri öldürmek için görevlendirdim. Oy bunlar ne lan? Oha Ender Pearl buldum yerde. <laughs> Şansa bak. Şuradan Ender Pearl tutar mı acaba? Şöyle atsak. Umarım umarım tutar ya. Obsidian yapacak. Hayır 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 hayır. Ana. Rup diye yere düştü böyle. Bok çuvalı gibi. Gel buraya. Hile misin lan acaba sen? Değilsin. Ya neden hile değilsiniz ya? Allah çarpsın ben hile açacağım bak. <laughs> Acaba hile misin? <laughs> Ya. Ama e, saat dokuz buçuk, e, otuzu. otuz Eylül. Ee, şimdi ben kapatıyorum. Bir yarın tekrardan açacağım Minecraft'ı. O zaman yine hile arayacağız. O hileleri ölüm bitmeyecek, tamam mı? Ananızı. Arkadaşlar günaydın. Şu an saat e, on iki buçuk. Aradan bir gün geçti. Tekrardan hile aramaya devam, hadi bakalım. Ya kedi! Ya çık şuradan ya. Aa hile! Oha buldum hileyi, Allah çarpsın. Ne oldu ne oldu? Hile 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 olabilirsin ha. Vursana lan bana. Şşş. Hileler vurmaz mı kardeşim? Bak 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 tipe bak. Oha oha. Yine Aa, hile öldürdüm. Ulan bak bak bu aranızdan birisi hile deme lan. <laughs> Bak aranızdan gerçekten birisi hile olabilir ya. Oo bir dakika. Oha hile hile gerçekten hile. Oha lan lan oha taş lan tahta kılıçla kesti beni. Devam devam devam, hilelere devam. Hile misin beyefendi? Beyefendi neden hile değilsin? Beyefendi hile misiniz? Değilsiniz. Sen hile misin? Sen de değilsin. Ağzınıza kırayım. Hile olun artık ağzınıza. Oy. Ah ah. Aa, hadi ulan hadi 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 hile misin sen? Değil değil, ağzına kırdım. Gel. Neden hile değilsin ha? Oy çocuğun ağzına sıçtık. Ben hile olabilirim. Aa! Değilmiş ya. Ha. Aa! İşte o sen yoksa hile misin? Beyefendi, beyefendi lütfen hile olun, gel buraya. Hile misin? Alo. Alo. Değil. Aa hile. <laughs> Gerçekten hile. Oy dur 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 dur. Lan bana gelme, bana gelme, bana gelme. Dur daha seni izleyeceğim. Bekle bekle bekle, gelme gelme. İzliyoruz izliyoruz izliyoruz. Bak bak adama nereden vuruyor. Ağzını kırdım ya. Kartopu yese bile düşmeyecek bak atıyorum. Bak sekme çocuk ağzını. Lan. Aa geldi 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 geldi. Hayır hayır hayır. Lan kendini yaktı. Aa lag da girdi. Oha. Oh dur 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 dur. Hayır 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 lütfen lütfen hileye karşı ölmek istemiyorum. Ya hayır ya. Oğlum <laughs> ya elime bir hile düşmüştü. Nasıl alamadım? Ölmedi ya. Evet. Bir hile olabilir ama sakata benziyor arkadaş.
Забирай ее скорей, увози за сто морей и целуй ее везде. Восемнадцать ей уже. Забирай ее скорей, увози за сто морей и целуй ее везде. Восемнадцать ей уже.